Gazetelere manşet olmuş konuşan gelinciğin hikayesine hazır mısın? bin dokuz yüz otuz bir yılında Isle of Man'de yaşayan Irving ailesi tuhaf sesler duymaya başladı. Sesler evin duvarlarının içinden geliyordu. Önce bir hayalet sandılar ama kısa sürede ses kendini tanıttı. Benim adım Gef. Aile bu varlığı küçük bir gelincik olarak tarif ediyordu. Fakat Gef sıradan bir hayvan değildi. İnsan gibi konuşuyor, şarkılar söylüyor, hatta gazetelerden okuduklarını tekrar ediyordu. Yerel basın olayı duyunca konuşan gelincik bir anda tüm İngiltere'nin gündemine oturdu. Paranormal araştırmacılar Harry Price ve Nandor Fodor çiftliği ziyaret etti. Fodor, bunun kolektif bir halüsinasyon ya da psikolojik bir yansıma olabileceğini savundu. Price ise delil aradı. Ona gönderilen tüy örnekleri köpek tüyü çıktı. Ama olayın sırrı çözülemedi. Komşular bile bazen sesleri duyduklarını söyledi. Bazıları ise ailenin küçük kızı Voirrey'nin bir vantrologluk, karnından konuşma sanatı numarasıyla herkesi kandırdığını iddia etti. Ama Voirrey ömrü boyunca olayı savundu, Gef gerçekti dedi. Somut bir kanıt hiç bulunamadı. Ne fotoğraf, ne video, ne de fiziksel bir iz. Ama doksan yıl sonra bile konuşan gelincik hala konuşuluyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Gerçek bir paranormal fenomen mi, yoksa tarihin en ilginç şakalarından biri mi?